İki gün önce çekilen suların olduğu yerlere kıyıya yanaştılar. Kıyıda Ruslar geldiler. Orada ne yapıyorlar biliyor musun? Kıyının kenarında oturmuşlar. Ondan sonra şey yapıyorlar, piknik yapıyorlar. Ha, görüyorsunuz. Oralar hepsi 2 gün önce adaydı. Ada uzandı doğrudan doğruya kıyıya doğru. Hayvanlar işte burada, insanlar burada. Gördüğünüz gibi. Bak ileriye doğru uzanıyor. Tamam mı? Şimdi ha, hayvanımla oynamak istiyor, kadın kovalıyor. Çocuk kaçıyor. Ondan sonra direkt hayvan saldırıyor. Ha? Ha. Haydi bakayım.